Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sizler için yeni bir video paylaşacağım. Oyuncu Tuba Büyüküstün yeni dizi ve yeni projesi için büyük imzalar attı. Yurt dışına çıkmayı düşünen oyuncu Tuba Büyüküstün'den yeni bir haber geldi. Sosyal medyada takipçileri, sevenleriyle yeni haberini paylaşan oyuncu Tuba Büyüküstün'den Engin Akyürek'le ilgili açıklamalar ve yepyeni paylaşımları her zamanki gibi yine sizlere sunacağız. Bunun için kanalımızı izlemede kalın. Hoşça kalın.